Aslında ben kaydı şu tarafa gidebileyim.
İşte sana demek istediğim şey bak. Aynı senin dediğin gibi düşünmek. Yani insan düşünürse zaten mesela ben sana ne diyorum her zaman? Özgür konuşurken bile ne yap? Konuşmadan önce düşün. Biz satranç oynuyoruz değil mi seninle? Satranç oynarken ne diyoruz? Bir piyon oynatmadan ne yapmam gerekiyor? Düşünmem gerekiyor. Yani o piyonu oraya koyarsam eğer acaba oradan hangi taşını yiyebilirim? Ve ne oluyor biliyor musun? Şat mat biliyorsundur zaten sen.
Şaplat.
Şat deyince kazanıyor musun? Yoksa mat, şat, mat deyince kazanıyorsun değil mi?
Yok. Yok.
Şat diyor musun peki? Siz sonuna kadar oynuyor musunuz taş bitene kadar?
5 dakika oynuyoruz.
Ama taş hepsi bitiyor mu?
Galiba bitiyor.
Sen onların taşlarını alıyorsun.
Ayıyorum malzemeyi. Ama malzeme hile yapıyor. Ya karısı var tamam mı? Sonra şöyle gidiyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor.
Yok, kale öyle olmaz. O L ne gider? Atlıya gider.
Bak. Kay şöyle gidiyor.
Kale dümdüz gider canım.
Dümdüz gider bir de şöyle.
Ha, ha evet.
Bir de şöyle. Hatta bir iki yap.
Aa, sağ solda gidiyor mu?
Gidiyor.
Kale.
Gidiyor.
Sağ sol gidiyor muydu?
Ben de unuttum gerçekten.
Neyse onu ben bir araştırayım sana hatırlatayım. Tamam.
Galiba satranç oldu satranç.
Satranç oynamadan önce öğretmenine söyle. Öğretmenim kale sağa sola da gidiyor mu diye.
Sağ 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 giderdi.
Tamam mı?
Galiba sadece şu tarafa gidiyor.
Yok öyle olmuyor da. Dur bakalım.
Ama şimdi susarım.
Bakayım mı?
Bak bak.
Ama gidiyor mu diye.
Ben de bak.